Kılıç boks eldivenlerini taktı. Gençlik ve Spor Bakanı Suat Kılıç, kickboks ve Muay Thai branşlarında dünya şampiyonu olan sporcuları kabul etti.
Esasında dövüş ya da savaş sanatı değil, savunma sanatı olarak e, bu spor aktivitelerini gerçekleştiriyorsunuz. Dolayısıyla oradaki ahlak ve disiplini de ayrıca önemsiyoruz. Ama sayılar hala çok düşük. Bu sayıların artması lazım. yetmiş beş milyonluk bir ülkede e, gerçekten bu sayıları çok çok ileri noktalara taşıyabilmemiz lazım.
Kickboks Federasyonu Başkanı Salim Kayıcı, Bakan Suat Kılıç'a müsabakalarda kullanılan bir çift eldiven hediye etti.
Arkadaşlar, bu eldivenleri milletimize yönelen her türlü şer düşünceye karşı, sembolik olarak milletimize yönelen her türlü şer düşünceye karşı hepimiz yürekten kullanacağız. Fikrin ve bilginin gücünü kullanacağız. Biliyorum ki sporun disiplini şiddetin de her türlüsüne karşı koymaktadır. İtiraz